Soru şu. Ne oldu ki İsrail on üç Haziran sabah dörtte kalktı gitti İran'ı vurdu?
Bilinen gerekçeleri söyleyelim önce.
Hocam onlar hikaye. Yani elinde bir nükleer silah olsaydı İran'ın kafasına atardı.
Evet.
Şey İsrail'in kafasına atardı.
İsrail.
Geç. Ne oldu? İ- İran İsrail'e parmak mı salladı? E, Gazze'yi vuruyorsun diye bir tane füze falan mı attı? Geliyorum ha oraya bak falan mı dedi? İsrail'e ambargo mu uyguladı?
Hatta üstelik İran nükleer silahsızlanma görüşmelerini yürütüyordu.
Nükleer silahsızlanma görüşmeleri.
Altıncı raunda hazırlanıyorlardı. Anlaşmak üzerelerdi yani.
Ne oldu ki? Ne oldu ki? Hiçbir şey. Hocam hiçbir şey. Niye? Son beş yılımıza bakalım. S dört yüz niye alıyoruz? Bize Yunanistan mı saldıracak? Bize Suriye mi saldıracak?
Rusya mı saldırır?
Bize Rusya mı saldıracak?
İran mı saldırır?
İsrail demiyor. Bunların hiçbiri İsrail demiyor ama.
İsrail yok. <laughs> İsrail.
Israrla bak açın izleyin.
İsrail yok. İsrail.
Bu, <coughs> bu tezi ortaya atanlar, bu saçma sapan iddiada bulunanların hiçbiri bize İsrail mi saldıracak diye bir cümle kurmuyor. Allah için yani. Yani yiğidi öldürelim. Laf olsun diye söylüyorum. Ne yiğitliği? Yiğitlikle bana alakası yok.
Yiğit mi değil.
Onu sürekli perdeliyorlar. Bize o mu saldıracak, bu mu saldıracak? Şu mu saldıracak, bu mu saldıracak? Bu cümleleri niye kuruyorlar? Ya kardeşim bu Erdoğan da parayı silaha gömüyor.
Ne lüzum var bunun?
Ne lüzum var? Başka? Ya zaten biz uçak ya- yapamayız. Bunlar yalan. Kalorifer peteği bilmem ne vesaire. Türkiye'yi silah üretmemesi için, kendi silahını üretmemesi için ellerinden gelenleri yaptılar. Ya bana bunu izah edin ya. Bu, bu, bu yani eşittir ne demek bu yani? Tamam bak eşittir ne demek?
Ya şimdi e, <coughs> bir şey daha bir şey daha söyleyeyim ben şimdi.
Ha, düşmana gerek yok ki.
Evet, bir hiç uğruna İsrail denen devlet katil sürüsü gitti iki yüz uçakta İran'a bir anda. Hiçbir şey yokken ortada. Vurdu geçti gitti. Ha şimdi bilinen gerekçeler dedim ya aslında. Onları da bilmemiz lazım. Neden? Çünkü öyle gerekçeler çıkartılabilir. Türkiye buna da hazırlıklı olsun. Yani orada işte şey var.
Yo onun için söylemiyorum. Hani bizi mi vuracaklar diyorlardı ya.
Yo, yo, yani anladım. Tabii de oraya geldiniz. Çok güzel bir yere geldi bu iş. Dolayısıyla o bilinen gerekçeleri de çok dikkatle bakmamız gerekiyor. Yani orada işte bombalar var. İşte nükleer silahlar var.
Kemal Hocam, sizin e, mikrofonunuzun şarjı bitmiş.
Ha.
Kırk, yanlış mı?
Ha, gömleğe sürtüyormuş hocam şeyiniz.
Öyle mi?
Mikrofonu gömleğe sürtüyormuş. Bizim de şey, bütün herkes duyuyor e, kulaklığı. Neyse.
Herhalde şu anda daha iyi değil mi?
<laughs> Sıkıntı yok. Evet. Gömleğe sürtüyor mu?
Evet yani anladım.
Hışırtı yapıyormuş izleyici.
Şu an iyi herhalde.
Şu an daha iyi, tamam.
Şimdi, dolayısıyla burada bilinen gerekçeler konusunda ben ısrar ediyorum bu konuyu söylemeye. Çünkü bunlar yüzünden Türkiye'ye saldırırsa saldırır. Uluslararası kamuoyundan da destek alır. İşte o gerekçeleri öyle ustaca çıkartacaklar ki bu medya grupları. Öyle şeyler anlatacaklar ki. Türkiye'de rejim şu, Türkiye'de işte demokrasi bitti, insan hakları ihlali var, otoriterlik, diktatörlük, totaliterlik, hatta Çin'le Rusya'yla işbirliği yapıyor, NATO'dan çıksın, o bu, bakın görüyorsunuz mu? Bilinen gerekçeler ne kadar piyasaya aktarılabiliyor.
Hı hı.
Bunu bunlar yapıyor işte. Bu medya grupları, akademisyenler, entelijansiya, iş adamları ya da toplum liderleri, kanaat önderleri, aklınıza ne gelirse gelsin çıkar grupları birlik beraberlik içerisinde güzelce bu mekanizmaları kullanıp Türkiye'ye, İsrail ve Amerika'nın hatta bana göre koalisyon gücü oluşturup müdahale etmesi için gerekçeler oluşturuluyor. Bunlara karşı biraz zayıfız Turgay Bey. Bak siz anlattınız ya az önce, bir hiç dediniz değil mi? E demiştir birileri. Nasıl ya hiç falan. Anlamamıştır yani onu.
Evet, anlamamış.
Anlatmakta zorlanıyoruz işte biz. Evet, bir hiç uğruna İsrail, İran'a kadim sorunları var. Yok rejim sıkıntılı, yok nükleer, yok işte o Şii milisler Irak'ta, Suriye'de aktiftiler. İsrail'e karşı Hizbullah saldırdı, etti etti. Bakın bütün bu kurgusal mekanizmaları anlatamıyoruz. Dolayısıyla İsrail'in meşru olarak bir müdahale gerekçesi, saldırı gerekçesi oluşturabilecek buradaki özellikle bu aygıtları ortadan kaldırmak lazım. Aygıtları iyi anlatmak lazım. İkinci konu, herhangi bir devlet, İsrail gibi saldırgan bir devlet karşı tarafa saldırırken
Ya sırf Gazze'deki katliamlarını unutturmak için bile yapmış olabilir.
o bile evet gerekçe olabilir örtülü şekilde. Yani dolayısıyla bakın burada bütün hepsi süt liman olur. İşte Gazze'de ağzını açmayanlar, İran'a saldırıda ağzını açmayanlar, Suriye'deki o İsrail'in taarruzlarını ki toparlanırken tam Suriye ağzını açmayanlar, e, Yemen'de Husileri sürekli vuranlara karşı bir şey söylemeyen insanlar, e, Türkiye dört tane hareket yaptığında ne işin var ya dedi.
Hocam, Amerika'dan demokrasi dilenenlerle benim işim olmaz deyip Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılıp parti kuran Muharrem İnce, İngiltere'den demokrasi dilenenlerle şimdi aynı partiye partisine geri döndü.
Tekrar dönüyor.
Ha bu, bu bunu birisi bana izah etsin. Şimdi konuşuyoruz, öyle mi olur? Yok canım, öyle olmaz. İngiltere'den demokrasi dilenen Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanından söz ediyoruz Gaffar Yakınca.
Yani ya bu, bu önceki de öyleydi. Bunların alayı öyle. Ülkesini Londra'da şikayet eden mi ararsın? İsrail'e şikayet eden mi ararsın? Kemal Kılıçdaroğlu İsrail'e şikayet etmişti. Yani bir başka ülkenin Türkiye, Allah muhafaza, yani İsrail Türkiye'ye saldıracaksa içimizdeki bir, bir takım tipler e, doğru yapıyor derler yani.
Tabii. Başkomutanı çökertmek gerekiyor.
Demokrasi getirecek derler.
Tabii. Batıcılık öyle genetik olarak işlemiş ki artık kodlarını.
Hocam bu batıcılık değil ya. Bu batıcılık deyince e, ben anlıyorum sizi, çok doğru söylüyorsunuz.
Değil ama işte o... Evet, evet.
Yani batıcılığın ne olduğunu bir, bir, evet biliyor ya bunlar ya bu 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 ihanet ya.
Westernizasyon dediğimiz o olgu var. İşte o böyle bir işlenmiş ki genetik kodlarını onu atmaları mümkün değil.
Mandacılık.
Nereye sıçrarsa sıçrasın, nereye kaçarsa kaçsın dönüp dolaşıp orada
Okul kitaplarımızda yazdılar mandacılık. Kimse mandacılık ne olduğunu anlamadı. Tamam mı? İlkokuldan başladı bu mandacılık.
manda ve himaye, değil mi?
Manda, manda, manda satan falan zannediyorduk biz çocukluk bilmem ne vesaire. Ne anlasın mandacılığı ikinci sınıfa, üçüncü sınıfa, beşinci sınıfa gidenler. Hainlik, ihanet diye girsene.
Değil mi? Teknik, güzel bir teknik gibi, terim gibi kullandık.
He.
Yani neticede böyle adamlar var, böyle gruplar var. Bir şekilde Türkiye'ye temas eden bir sıcak ortam oluşacak önümüzdeki günlerde. O yüzden bizim eş zamanlı işte içerideki bu e, klikleri kontrol altına alırken bir taraftan da savunma sanayimizi arttırmamız lazım. Dışa aktarmamız lazım. Dışarıdaki ülkelerle müzahirlik ilişkisi kurmamız lazım. Dolayısıyla oradaki ülkeler de bizim diasporamız olacak bir şekilde. Çünkü ürün satıyorsun. Sende know-how, sende yazılımı, sende her şeyi, teknik olarak her şey. Dolayısıyla
Leonardo muydu İtalyan firma hocam?
evet, ortaklığımız ne oldu değil mi?
Evet.
E, Leonardo ile e, ortaklık yapmışız hocam biz.
Hem de Avrupa'nın en büyük ortaklığı.
Ama bu işte o da İsrail'e e, silah satıyormuş. O da bir
Ya daha bugün işte çıktı canım. Bir tane gene biraz önce de gördüm. Bir tane bir başörtülü hanımefendi. Hanımefendi de yani lafın gelişi hanımefendi diyorum.
ha, şahıs diyeceksin.
Şahıs yani almış şeyi karşısına. Vay Baykar soykırımcı mı bilmem ne mi. Bak bak laflara bak yani. Şimdi <laughs> ya sen neyin derdindesin kardeşim?
Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.